Arkadaşlar merhaba. KİVİİ Studio'ya hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün bin dokuz yüz yetmişten beri günümüze hizmet veren Mehmet Efendi Köftecisi'ndeyiz. Mehmet Efendi Köftecisi nedir, kimdir, etlerini nereden alırlar? Bunların hepsi Mehmet amca da birazdan sizlerle.
Ben Mehmet Efendi, bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. elli beş senedir bu mesleğin içerisindeyim.
Mehmet amca, biraz sohbet edelim. Mesela dükkan kaçta açılıyor?
Şimdi sabahleyin, ha, şimdi sabahleyin dükkanı altı altı otuz açılır.
Kaça kadar açık?
Ondan sonra akşam saat yirmide kapanır. Sair günlerimizde böyle geçer. Öğlen servisi on bir on iki arası bir arası başlar. Akşam dört beş arası posta kesilir. Ondan sonra akşam tekrar devam eder. Saat sekiz yirmide kapanır dükkanımız. beş altı tane çorba çeşitimiz vardır. Aslı balaban kebabın aslı bonfile şişler etle karışık olan bir üründür. Bonfile şişler köfteler karışık olur. Balaban kebap budur. Balaban köfte sade köfte olarak geçer. Bu da yoğurtlu soslu tereyağlıdır. Aynı zamanda kemik suyundan ıslatılır. Ayrı kendi bir lezzet verir. Köftelerimiz dana etindendir. Başka katkı maddesi yoktur. Tek bir kasaptan alışveriş yaparız. Tanınmış yerde ekmeğimiz, pidemiz belirli yerlerden gelir. Kalitelidir. Kaliteli olduğu için de kaliteli yapmak ürünlere devam etmekteyiz.
Kalite deyince de Mehmet Efendi Köftecisi arkadaşlar, bin dokuz yüz yetmişten beri.
Ekmek hayat mücadele ya. Tereyağını böyle üzerlerine gezdiriyoruz. Ve balaban kebap işlemi tamamlandı. Şeylerimi çekersen sana daha iyi yardımcı olur onlar.
Köftenin her türlüsüne bayılırım. Balaban köftesi bir efsane. Balaban köftesi nerede yenir? Tabii ki Mehmet Efendi köftecisinde yenir.
Evet, meşhur Mehmet Efendi'nin kebabı budur. Şimdi röportaj sırası bende. Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsunuz gençlerim?
Dört ay oldu.
Yeni başladığımız için gençlerim önce beni ziyaretime geldiler. Teşekkür ederim.